Daha başlamış kayıt. Sen öncelikle selamun aleyküm millet. Ben şimdi bu kaçıncı çekişim neredeyse bilmiyorum ama kaç seferdir bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bana ben sandalyeden düşüyorum çünkü sandalyem bozuk. Tamam mı? Şimdi bu benim düşüşüme diss atanlar. Bak gülebilirsiniz. Amacım o zaten, güldürmek. Ama diss atanlar var. İpteler bana küfür ediyorlar. Şimdi ondan öncelikle amına koyayım. Şimdi bana niye diss atıyorsunuz? Bana niye sinirlisiniz bilmiyorum. Bak şu efsane telefonum her zamanki gibi değişmedi hiç. Tamam mı? Bu efsane telefonum Arafen. Artık Santos da değil ha, Arafen diyor. Efsane telefonum Arafen'i kafana geçirdim bak çocuk. Geçen gün hatırlıyorsun nasıl sana yumruk attığımı da biliyorsun. Hani bedene atmıştım yani şöyle elimin tersiyle koydum. Uçtun. Ya hatırla onu. Hatırla. 21 Aralık gününü hatırla, tamam mı? He, şimdi şu Harry Potter şeyini görüyorsunuz değil mi? He. O poster var ya, bak şimdi o poster çarpıyor. Benim sandalyeden düşmemin bir ali düşüyordum baksana da. Çarpıyor, gördün mü? Sandalyeden düşmemin bir nedeni de o. Bak orada Snape vardı ama Harry Potter'ı attım. Snape daha ipne çünkü. Şimdi bak birazdan çarpılıp yere fırlayacağım. İyi izle şimdi. 6 milyon ihsassız ihsassız. Aa! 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 Ayağım. Gördünüz mü? Düştüm. Aa, ayağım ağrıyor. Kıçım. Ah. Ah. Haydi. Haydi. Amına koyayım senin ben. Haydi. Ah. İpne. Götüme girdi lan sandalyenin ucu. Ah. Böyle. Bizim sandalye bozuk, o yüzden. Görüyor musunuz? Nasıl düşüyorum? Kimse benim kadar iyi düşemez. Zaten Vol 2'de nasıl düşmüştüm hatırlıyorsunuzdur. Neyse. Hadi. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Öptüm gömdüm bay. Buradan bir de orospu çocuğu bir tane K4 işte adı lazım değil, baş harfi K İbnenin biri var. Onu ben okulda sikeceğim. İyi baksın, tamam mı? Hadi. Hadi. Görüşürüz. Gömdüm bay.